Selamlar canım arkadaşlarım, umarım harikasınızdır. Bu videomda size Kasım ayı için yükselen yengeç ve yengeç burçlarının burç yorumlarını yapacağım. Artık aylık burç yorumu çekmeyi planlıyorum çünkü haftalıklar çok zor oluyor. Şimdi bu ay gündem daha çok kariyer konuları, aile konuları, hane konuları ve biraz aşk hayatınız olacak gibi gözüküyor. 1 Kasım tarihinde Merkür retro pozisyonunda Satürn'e bir kare gerçekleştirecek. Bu birazcık eşiniz ve aileniz arasında kalabileceğiniz, kendinizi ifade etmekle ilgili, özellikle toplumsal konulara dışarıya ifade etmekle ilgili sıkıntılar yaşayabileceğiniz bir süreci işaret eder. Mesela ev almak istiyorsunuzdur, uzun zamandır araştırıyorsunuzdur, bulamıyorsunuzdur. Bu fırsatlar tekrar gündeme gelebilir. Fakat ben yine de Merkür'ün direkt pozisyona geçtikten sonra Satürn'le kare yapacağı 6 Kasım tarihinden sonra bunu yapmanızı tercih ederim. Böyle Kasım ayına hemen bir cengaverlik yapıp başlamayın. Şu Merkür'ü en azından bir direkt pozisyonuna çıkaralım. 1 Kasım tarihinde Venüs ile Kiron karşıtlığını da deneyimleyeceksiniz. Özellikle kariyerinizdeki kadın figürleriyle ilgili yara alma, zorlanma, kendinizi değersiz hissetme gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Çok etkisinde kalmamaya özen göstermenizi tavsiye ederim. 9 Kasım tarihinde Venüs-Mars karşıtlığı deneyimleyeceksiniz. Bunu daha çok şimdi Venüs-Mars etkileşimleri aşk göstergesidir ama 4-10 arasındaki etkileşimler daha çok yine aile bireylerinizde ya da çalışma ortamlarınızda, iş arkadaşlarınızda özellikle kariyerinizde, toplum önündeki statünüzde bulunan karşı cinsle aranızda biraz mücadeleler, rekabetler olabileceğini gösteriyor ama yine kariyerinizle ilgili alanda bir aşk yaşama potansiyelinizin de oldukça yüksek olduğunu söylerim ama karşı cinsle ben sen kavgası yapmaktan uzak durmanız gereken bir sürecin içindesiniz. 10 Kasım tarihinde Güneş-Neptün üçgeni var. Bunu 5. ve 9. evlerinizde deneyimliyorsunuz. Bu daha çok böyle aşk, işte çocuklarla ilgili konular, hayallerini kurduğunuz, nasıl söyleyeyim, hani hayal ettiğiniz şeylerin gerçekleşeceğini, belki işte sevgilinizle seyahate çıkmak olur ya da mesela hobilerinizle ilgili bir konunun eğitimini almak olur. İşte çocuklarınızla bakış açı, yani bugüne kadar sizin bakış açınıza ters gelen çocukların daha uyumlu olması olur. Hani birazcık daha maneviyatınızın yükseleceği ve destek alacağınız bir süreci işaret ediyor. 11 Kasım tarihinde Merkür 5. evinizde transitine başlayacak, Akrep Burcu'na geçecek ve aşk konuşacaksınız. Hani zihniniz daha çok aşk, çocuk, cinsellik, hobileriniz, sanatla ilgili konular, sporla ilgili konular olabilir ve buraya full konsantre olabilirsiniz. 13 Kasım tarihinde Jüpiter-Plüto kavuşumu gerçekleşecek. Bu sizin 7. evinizde olacak. Zaten yükselen yengeçler uzun zamandır evlilikle ilgili, özellikle evli olanlar sınanıyordu. Bekar olanlar işte nişanlanıyordu, problemler olabiliyordu ya da ortağınızla bazı sıkıntılarınız vardı. Biz bunu ilk 5 Nisan'da deneyimledik. Sonra 30 Haziran'da Retro'da tekrar kavuştular ve şimdi bize ödülünü vermeye geliyor.
Nasıl ödülünü vermeye geliyor? Aslında Plüto değişim gezegeni. Jüpiter de bize hediyesini veriyor. Sen değiştin mi, dönüştün mü? Evliliğinle ilgili konularda, ortağınla ilgili konularda ben değil, sen dediğimiz alanlarda, karşımızdaki insanlarla ilgili konularda bakış açımızı değiştirdik mi? Onları düşman gibi mi gördük? Onları ortağımız gibi mi gördük? İşte şimdi artık bunların ödüllerini alacağımız bir sürece giriyoruz. O kangren artık kesiliyor diyebilirim. 14 Kasım'da Güneş-Plüto sekstili özellikle yine aşkla ilgili konularda çok desteklendiğimiz bir sürece işaret ediyor. Bu alanda çok fazlasıyla güçlenebilirsiniz. Karşı tarafı çok daha fazla ikna edebilirsiniz, manipüle edebilirsiniz. Hani seviyorsan git konuş bence dönemleri bu dönemler. Fakat 13 Kasım'da Mars durağan olacağı için aslında 15 Kasım'da bir yeni ay gerçekleşecek aşkla ilgili alanlarda. Bu sizin 5. eviniz oluyor. Mars direkt pozisyonuna başlıyor. Hani böyle 14'ünde bile birinden hoşlanıyorsanız açılımını 15 Kasım'dan sonra yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü çocuk sahibi olmak istiyorsanız çok desteklendiğiniz bir süreçtesiniz. Aşkla ilgili konularda yepyeni bir başlangıç yaşayabilirsiniz. Burası sizin yaratım alanınız. Yani bu hayatta ne yaratmak istiyorsanız, yaratım enerjiniz neyse, işte hani sporda olabilir bu, sanatta olabilir, şans oyunu bile olabilir. Bu alanlarda desteklendiğiniz bir sürece gireceksiniz ve Mars'ın direkt pozisyona girmesi artık kariyerle ilgili yaşadığınız aksaklıkların, problemlerin, durgunluğun harekete geçeceğini, artık daha enerjik olacağınızı, tuttuğunuzu koparabileceğiniz bir sürece gireceğinizi gösteriyor. Aynı gün yani 15 Kasım'da Güneş de Jüpiter'e sekstil yapıyor. Fakat Venüs'ün Plüto ile bir karesi söz konusu. Bu ne demek biliyor musunuz? Şimdi aşkla ilişkiler, işte partnerlikle ilgili konular, yeteneklerini ortaya çıkarmakla ilgili konularda çok fazlasıyla destekleniyorsunuz. Fakat arada böyle belki aileyle ilgili konularda sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ya da siz mesela bir şey yapmak istiyorsunuz, bir şey üretmek istiyorsunuz. Bir yazı yazdınız. Hani aile büyüklerinden biri bu mu diyebilir. Bu sizi demotive etmesin. Burada yapmanız gereken şey, çünkü Güneş'in Jüpiter'e sekstili olacağı için ben ne istiyorum? Ben bunu ürettim. Beğenin ya da beğenmeyin. Ben bunu yaptım demek. Ya da bir ilişkiniz olur, o ilişkinizi açıklarsınız. Efendim armudun sapı üzümün çapı gibi gibi. Hani ilişkinizi birazcık eleştiren kişilerle karşılaşabilirsiniz. Değersiz hissedebilirsiniz kendinizi. Çok o toplara girmemenizi tavsiye ederim. Aslında bizim bütün hikayemiz 15 Kasım'dan sonra başlıyor. Daha iyi bir sürece giriyoruz. 16 Kasım'da Venüs-Jüpiter karesi var. Bu 4-7 ekseninde olacak. Bu da demek oluyor ki bu işte ilişkilerle ilgili alanda, aile büyükleriyle ilgili birazcık Abartma durumları, olayları büyütme durumları söz konusu olabilir. Bir de burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Mesela ev alacaksınız, arsa alacaksınız, bir şey alacaksınız ya da taşınacaksınız. Biraz ayağınızı yorganınıza göre uzatmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Çünkü abartma, çok harcama, değerinden daha fazlasını verme gibi durumlarda söz konusu olabilir. 17 Kasım tarihinde Merkür-Uranüs karşıtlığı gerçekleşecek. Sosyal çevreniz ve aşk hayatınızla ilgili konularda biraz fikir çatışması demek, ani beklenmedik gelişmeler demek, kopmalar demek. Buradaki kopmalar tabii ki ilişkiniz kopacak ya da arkadaşlığınız kopacak değil. Hani böyle bir gergin enerji var, bunu kontrollü kullanın. Böyle bir anda alevlenmeyin. Çünkü hani Uranüs Boğa burcundayken güven istiyor. O aslında o güveni sarsmaya geliyor. Hani güvendiğin şeyler çok da doğru olmayabilir diyor. Merkür Akrep burcundayken zihnimiz de birazcık daha böyle kuşkulu, şüpheli yaklaşıyor. Hani aslında aradığın güven mi yoksa işte şüphelerinin mi esiri olduğun, bunların çok sorgulanabileceği bir sürecin içinde olabilirsiniz. Dikkat etmenizi tavsiye ederim. 19 Kasım tarihinde Güneş-Satürn sekstili var. Bunu 5 ve 7. evlerinizde deneyimleyeceksiniz. Nişanlanmak, söz yapmak, işte aslında ilişkileri kalıcı hale getirmek ya da işte deminden beri söylediğim hani yeteneklerinizin ortaya çıkacağı bir süreç. İşte yaptığınız eserlerin daha kalıcı hale gelmesi ya da sportif başarılar. Bu gibi alanlarda oldukça desteklendiğiniz bir sürecin içindesiniz. Fakat Venüs-Satürn karesi gerçekleşecek aynı gün. Bir tarafınız yani zaten hani şöyle bu ay şunu çok gelgitini yaşayacaksınız. Ben bir şey yapmak istiyorum, biri beni engelliyor. Ben bir şey yapmak istiyorum, biri bu çok iyi bir şey değil diyor. Hani ama haritanın size söylediği, yani gökyüzünün size söylediği şey aslında yani sen ne istiyorsan onu yap. Hani çok o engeller çıkacak. O engellere takılırsan o yoldan sapabilirsin. Çok oralara takılma. Değerini düşürenlerden birazcık kulaklarını kapa. Devam et denilen bir ayın içindeyiz. 21 Kasım'da Venüs artık Akrep Burcu'na geçiyor. Zaten Merkür Akrep Burcu'ndaydı. Venüs de gelince biz tamamen aşk, sevgi, değer, bu konular çok fazlasıyla gündemimizde olacak. Çok tutkulu aşklar yaşayabilirsiniz. Çok derinlemesine aşklar yaşayabilirsiniz. Doğurganlığınızın oldukça yüksek olduğu bir süreçtir. Hani ebeveyn olmak istiyorsanız bu alanlarda oldukça fazla desteklenirsiniz. Hangi konu, yani yaratım alanınızla ilgili değerlerinizi ortaya çıkaracağınız, sanatsal başarılar yakalayabileceğiniz, hazlarınızın hobileriniz olacağı ve bu alanlarda derinleşebileceğiniz, yani uzun zamandır kendime bir hobi edinmek istiyorum diyorsanız 21 Kasım'dan sonra başlayacağınız bir hobi sizin için daha kalıcı hale gelebilir. Güneş de Yay burcuna geçiyor. Şimdi Güneş bizim yaratıcılığımızla alakalı, bizim algımızla alakalı. Dolayısıyla Yay burcundaki ve 6. evinizdeki o güneş sizin sorumluluklarınızı biraz abartma potansiyeliniz olduğunu, biraz Hani sorumluluklarınızı alırken iyimser olabileceğinizi, neşeli olabileceğinizi, görevlerinizi yaparken belki evcil hayvanlarla ilgili konularda güzel sürpriz gelişmeler yaşanabileceğine, sağlıkla ilgili problemleriniz varsa bu alanda destek alabileceğinizi de gösteriyor. 24 Kasım tarihinde Merkür-Neptün üçgeni gerçekleşecek. Bu 5. ve 9. evlerinizde olacak. İmza atmak, hayallerinizi yazmak, çizmek, gerçekleştirmek, daha çok böyle iletişim halinde olmak için oldukça fazla desteklendiğiniz bir sürecin içinde olacaksınız. Bu süreçte sevgilinizle seyahatlere çıkmak gibi konularda gündeminize gelebilir. 27 Kasım tarihinde Güneş-Kiron üçgeni gerçekleşiyor. Bunu 6 ve 10. evlerinizde deneyimleyeceksiniz. Üstlerinizle, patronlarınızla ilgili yaralarınız varsa bu konuların çözüleceği, çalışma ortamlarında sıkıntılarınız varsa bunların biteceği, belki terfiler alabileceğiniz ve bir sürece işaret eder. Aynı gün Merkür'ün Plüto ile sekstili olacak. İlişkiler konusunda güçleneceğiniz, karizmatik olduğunuz, sözlerinizle karşı tarafı etkileyebileceğiniz, platonik takılırsanız bunu açıklayabileceğiniz bir gün. Fakat Venüs-Uranüs karşıtlığı, bu çok da platonik olduğunuz kişinin gerçek kişi değilse tamamen kopmalar yaşayabileceğiniz, ama eğer gerçek kişi ise de bir anda böyle aşkınızın başlayabileceği bir sürece işaret ediyor. 28 Kasım tarihinde Neptün durağan hareketine, duracak, yani hareketine başlamayacak. Bu da 30 Kasım'a kadar devam ediyor. Arada 29 Kasım'da Merkür-Jüpiter sekstili var. Bu da 5-7 aksında. Aslında en çok aşkı evliliğe çevirmek, aşkı ciddi ilişkiye çevirme noktasında oldukça desteklendiğiniz bir sürecin içinde olduğunuz bir kez daha katmerli bir şekilde gözüküyor. İşte çocuk sahibi olmak istiyorsunuzdur, eşinizi ikna edemiyorsunuzdur. Böyle daha Kasım'ın sonlarını değerlendirebilirsiniz. Ama iki gün Neptün durağan olacak ve 30 Kasım tarihinde Neptün direkt hareketine başlayacak ve asıl önemlisi, bu ayın asıl önemli konusu bir ay tutulması gerçekleşecek İkizler Burcu'nda. Bu sizin 12. evinizde olacak. Şimdi 12. ev astrolojide çok sevilmeyen ama benim çok sevdiğim bir evdir. Çünkü 12. ev şifa evidir. Aslında bizim sağlığımızı, ruhsal sağlığımızı bulduğumuz, kendimizde sakladığımız potansiyeller, göstermediğimiz potansiyellerin ortaya çıkacağı bir ay tutulması gerçekleşecek. Ve ay tutulmaları zaten yapılan işlerin görünür hale gelmesi, maksimuma ulaşması demek. Demek ki sizin aradığınız şifacının kendi içinizde bulacağınız, belki bugüne kadar bastırdığınız konuların ortaya çıkacağı ve sizi artık rahatlatacağı bir sürecin içinde olacaksınız gibi gözüküyor. Aynı gün Merkür'ün Satürn'e de bir sekstili var. Büyüklerinizden, patronlardan, otoritelerden, devletle ilgili işleriniz varsa bunların desteklenebileceğiniz bir süreci işaret edebildiği gibi davalarınız falan varsa da 30 Kasım'ı değerlendirmenizi tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.